Erkek erkeğe değil, kız da erkekle oynuyor. Hadi.
Evet, kampımıza ilk defa katılan bir gençle beraberiz. Şimdi ondan e, duygularını alacağız. Nereden öğrendin e, gençlik kampını? Nasıl haberdar oldun?
Ben afişte gördüm abi.
Hangi afiş?
Kadıköy'de böyle geziyordum. Çarşıda böyle gençlik işte şeye gidiyor, kampa gidiyor falan diye böyle duy- gördüm. Biz böyle arkadaş grubuyla geziyorduk. İşte evden kaçtık, sigara falan içiyoruz orada. Gördük yani şeyi, afişi. İnternet sitesi vardı altında. Yaz kampı nokta org muydu galiba? Yanlış hatırlamıyorsam, ben çok iyi bilmiyorum da.
Hmm.
Baktım orada abi işte böyle.
Lise kaça gidiyorsun sen?
Ben lise son öğrencisiyim. Ya bir arkadaş var işte, Kayhan diye, gözlüklü. İşte onu ben aradım. Günlerdir bunun özlemiyle yaşıyorum. Yani dün gece uyuyamadım hiç.
Çapulculuk nedir? Çapulculuk e, bir grubun geleceğini kurtarmak amacıyla yaptığı faaliyetlerin tanımıdır.
Merhaba, ismim Bahadır. İstanbul'dan katılıyorum kampa. Ee, arkadaşlar beni ikna ederken yaş sınırı olduğunu söylediler. yirmi iki yaşındayım dedim. Şu an yolun yarısındayız. Kamp yerine çok az kaldı ve gerçek yaşımı şimdi söyledim. Artık geri dönüş yok. Heyecanlıyım. Beklentilerim çok yüksek. Beni kampa gelmeye ikna etmeye çalışan arkadaşlarımın anlattığı şeylerin hepsini bekliyorum. Doğaya, bilime, insanlığa özgürlük, güzel yemekler.
İnsanlığa Birime Doğaya Özgürlük adı altında e, İzmir Dikili hareket eden Ankaralı e, gençler e, Kütahya'da mola verdiler. Ama Kütahya'da verilen mola biraz uzun sürdü. Gençler dışarı çıktılar. E, trene e, doğru yöneldiler. Trene gitmeye çalışıyorlar. Şimdi durumla ilgili e, kamp komitesinde Mutlu Coşar'la görüşeceğiz.
Bir, iki, üç. Olmadı bir daha. Bir daha. Üç, iki, bir. Gitmiyor alet. Üç, iki, bir, bir daha.
Mutlu, Mutlu neler oluyor Mutlu?
Hocam Hocam çok yorulduk.
Ne, ne yapıyorsunuz?
Kütahya burası değil mi? Eskişehir'den beri itiyoruz. Araç gitmek bilmiyor. Şu anda ne yani biz altıda çıktık yola, kampa yetişmemiz lazım. Ertesi gün gençlik kampımız var. Yani ne olacak bilmiyoruz ya, zaten normalde varıyor olsak bile on altı saat. Yani.
Neden durdu? Ne, ne eksiği neymiş?
Ya galiba ön tarafta ee, bir şey olduğu söyledi. Bize, bize ilk baş istiyorlar. Mazot bitmiş. Mazot, mazot. Mazot bitmiş. Paramız yetmedi, itiyoruz. Mazot. Parası neyse vereceğiz, git. Bir, iki, bir, hadi.
Yar gördüm ley ley lüm lüm ley, kıvrım kıvrım saçları.
Abi harbiden mazlum bitti ya.
Sinema atölyesinde kamp katılımcılarına ne vaat ediyorsunuz?
Şunu vaat ediyoruz. Bu atölyede geldiklerinde önce sinema tarihiyle ilgili, önemli filmlerle ilgili bilgiler alacaklar. Onun dışında teknik bilgiler, çekim tekniklerini vereceğiz, kurgusal yapı, senaryo yazımları, bunlarla ilgili kısa bir şey geçeceğiz. Artı onların talep ettiği kavramlar üzerine bilgi vereceğiz, tartışmak istedikleri konular üzerinde ve kısa filmler çekeceğiz. Böyle projelerimiz var.
Ya şiddet, homofobi, transfobi gibi birçok konunun tartışıldığı bir atölye. Yani son derece eğlenceli. Kadınların bir araya gelip kendi sorunlarını ve çözümlerini de konuştuğu, aynı zamanda eğlendikleri bir atölye. Öyle bu sene de yani farklı farklı birçok konu ve konuğumuz olacak. Onlarla birlikte birçok konuya değineceğiz.
Kamp katılımcılarına e, çeşitli taleplerde bulunmuyoruz. E, politik iktisatın ne olduğuna dair tartışmalar yürütüyoruz ve içinde bulunduğumuz süreçte e, dünya ile Türkiye ile ilişkili olarak işte yaşadığımız e, politik anlamda e, gerçekleşen e, olayları inceliyoruz. İşte Gezi süreci, Orta Doğu, e, işte bunların parçası.
Çapulcular kampa gidiyor dediler, geldik. E, kayıtlarımız da geçmiş yıllara nazaran daha iyi. Yani talep daha iyi. Bunu görmek de güzel. Ekoloji atölyesi olarak. <laughs> Az daha geri tutarsam.
Ee, üç gün konuşacağız. Doğaya yönelik saldırıları, santralleri, madenleri konuşacağız. Bir günümüzü de yine hayvan hakları, veganlık, vejetaryenlik üzerine ayırdık. Diğer günler çapulculuk yapacağız.
Ya fotoğrafın ne şekilde yorumlarız, hayatı nasıl dahil ederiz ya da fotoğrafı en verimli şekilde hayatın içerisinde nasıl kullanırız? Bu şekilde bir amacımız var. Bir de hani on günlük kamp içerisinde fotoğrafı ince incene öğretmek gibi bir şansımız yok. Kısa bir süre dahilinde üç dört gün içerisinde fotoğrafın pratik çekimini halledip bunu arkadaşlara verip daha sonra e, siyasetle sanatın ilişkisini bir arada tutturmaya çalışacağız. Böyle bir amacımız var.
Gerçekleri öğrenmeyi vaat ediyoruz. Yani bazı e, biliyorsunuz ki basın yayın kendine medya diyen kuruluşlar biliyorsunuz gerçeği yansıtmıyor. Sansasyonel haberlerle böyle e, maksimum izlenme, rating, maksimum tiraj peşinde koşuyorlar. Biz onlardan olmuyoruz. O, onlardan olanları her gece izleyeceğiz muhtemelen. Ama e, bu atölyede bambaşka şeyler öğrenecek gençler. Gerçekleri birbirine nasıl ileteceklerini öğrenecekler.
E, buradan medya patronlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Medya patronlarına da, medya patronlarının e, buradaki temsilcilerine de <laughs> söylemek istediğimiz şeyler, e, halk şunu anladı, buradaki gençler de şunu anladı. Artık e, kendileri birbirlerine e, neyi nasıl ileteceklerinin daha iyi farkındalar. Bunun için e, basın denen aracı da çok daha iyi kullanacaklarının da farkındalar. O yüzden şöyle de göstereyim kameralara. Birkaç sayfa dolusu e, kaydımız var. Sanırım rekor bizde her sene olduğu gibi.
Siz kamp komitesindesiniz değil mi arkadaşlar? Bugün kampın ilk günü değil mi? Niye kaçıyorsunuz ya?
Mutlu Bey, şimdi insanlar daha yerleşemeden siz komite olarak çadırların şey e, denize girmişsiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Biz dedik ki insanlara denize yerleş, denize yerleş.
Söylenene göre bugün gün boyunca denize girmişsin diyorlar. Bu doğru mu?
Ee, hayır. Ya sadece bir arkadaşa bakmaya gittim. O ara bir gireyim dedim.
Bir baktın kendini denizde buldun.
Kendimi denizde buldum, zor çıktım ama.
Aa, yazık.
Toplantı var, onu örgütleyeceğiz işte biz de.
Toplantı Ee, şu, şu, şu halde.
Ekip olarak Evet. Ama yani bayağı yoğunuz biz. Üniversite forumları yapıyoruz. Komite toplantıları yapıyoruz.
Ben, ben bir şey Hocam e, bir dakika bir dakika ya şöyle bir şey diyorlar sizin için.
Ee,
Hani siz denize giriyorsunuz ya İmran.
Kestane dedi kardeşim.
Kamp komitesindesiniz. Yani insanların ayağına e, kestane batıyor bir taraftan, acılar içerisinde revirde yatıyor. Siz de
Ben tam da onu denemek için girdim. Yani batmadı. Batmadı. Birkaç yer var, ben oraya tükürdüm. Arkadaşlar orada denize girmezse iyi olur yani.
Kamp komitesi hep böyle.
Mutlu, senin kampın nasıl geçiyor?
Kamp iyi, ilk katılımım. Çok eğlenceli. Atölyeleri tanıyorum yeni yeni. Ee, yeni arkadaşlıklar edindim burada. Çok güzel. Ee, bakalım ilk gün biraz heyecanlı tabii. Yerleşme sıkıntısı var. O yüzden eşyaları hemen bir köşeye attık, denize yerleştik. Sık sık canımız sıkıldıkça oraya gidiyoruz. Başka bir sıkıntımız yok. Kamp komitesine Allah razı olsun, ne diyelim yani. Elimizi sıcak sudan soğuk suya sokmuyorlar.
Toplan, e, denizden çıkmayınca bütün toplantıları denize başladı.
Yani şimdi e, yaşam alanı. Yani insan neresi oluyorsa toplantı alanları da oralar oluyor.
Biz gitmiyorsak onlar gelsin.
Yok, geliyorlar zaten. Bütün bütün Ankara denizde.
Bütün komitede tabii. Denizde ama.
Deniz, komite kim?
Komite, sen daha demin komitede toplantı yapıyoruz dedin.
Ko- komite?
Buna dair bir şey değil. Kamp komitesinde misin diyorlar. Ee, bazı arkadaşların sıkıntısı var. Kalacak yer bulamıyorlar. Kamp komitesi denize uzanıyor, yatıyor, şey yapıyor. Ne diyeceğim?
Kamp komitesi nerede yatıyorsa herkes orada yatsın ya.
Kamp komitesi ilk günde yaptığı eksiklikler, bütün hatalar, yanlışlar ilk güne bağladı gene her zaman olduğu gibi. İlk gün olur böyle şeyler. İlk gün
Şey bir dakika bir dakika. Ee, kamp komitesinin <laughs> sorumlulukları değil. Şimdi illerden buraya gelirken tamam eksiklikleri de değil.
eksiklikleri değil.
Uyarılarda bulunduk. Ee, birçok ile, ilden arkadaşlarımız, katılımcılar e, haberdarlar ama kendi başlarına iş yaptıkları için demek ki öyle şeyler olmuş.
Ama birçok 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 arkadaşımız yani denize nereden girilecek hiç kimse uyarmamış.
Evet, öyle şeyler de mümkün olabilir. Evet, tamam.
Evet. Kamp komitesi her zamanki gibi hatasını kabul etti. Kamp T V'de hesap kamp katılımcılarının yaşadığı sorunların çözüm yolu aramaya devam ediyor. Kamp T V devam ediyor.
Bilişim atölyesi olarak kamp katılımcılarına ne vaat ediyorsunuz ve ne söylemek istiyorsunuz?
Ee, kampımızda özgür yazılım felsefesi Linux işletim sistemini anlatacağız. Ee, Linux'ta günlük yaşamda kullanacakları programlardan bahsedeceğiz. Akabinde sosyal medya ve internet konusuna değineceğiz.
Katılımcılar kendi çalabildikleri enstrümanlar doğrultusunda e, kendileri kolektif bir çalışmayla gruplar oluşturacaklar. Kendi çalışmalarını kendileri yapıp ortak kararlar alıp kendi eserlerini çıkarıp e, çalışacaklar. Ritim atölyesiyle bağlantılı bir şekilde ilerleyecek müzik atölyesi. O, zaman zaman buradan oraya eleman aktarımı olabilir. O şekilde.
Bu atölyede de biraz işler kesat gördüğünüz üzere. Ee, ne demek istersiniz bununla ilgili bu konuda?
Ya işler kesat değil aslında, ilgilenenler geliyor. Hani daha sonra bırakmayacaklarını umut ediyoruz. Ee, çok yoğun olarak başlayıp daha sonra hiç kimseyle biten bir atölye olmayacaktır diye düşünüyoruz. Gelen insanlar çünkü çok e, hevesle geldiler ve direkt isimlerini yazdırdılar. Zaten ilgilen...
Edebiyat atölyesine gençler neden gelsin, kamp katılımcıları yani? Onlara ne vaat edeceksiniz, ne vereceksiniz yani?
Edebiyat vaat edeceğiz, gelecek vaat edeceğiz. Çünkü şiir vaat edeceğiz. İçinde e, şiir olan bir yaşam vaat edeceğiz.
Ritim atölyesi olarak Gezi Parkı'nda o yakaladığımız çapulcu ruhu burada da devam ettireceğiz. Elimize geçirdiğimiz her şeyle ritim ve müzik yapacağız. Ya biraz önce biz bu röportajı yapmıştık.
Sizden özel bir röportaj, ilgi duyduk sizin atölyenize. Onunla ilgili bir yeniden bir röportaj yapacağız yani.
Neden rahatsız oluyorsunuz bu durumda?
Yani sürekli arkadaşlar geliyor ve ısrarla bir şeyler soruyorlar. Ben ısrarla anlatıyorum. Ama anlamamakta da ısrar ediyorlar. Ortada bir ısrarcılık var.
Sizin göreviniz bu değil mi?
Anlatmak mı?
Ya insanların sorusuna cevap ver.
Veriyorum tabii ki de ama bu beş sefer, altı sefer, yedi sefer olduğu zaman birazcık daha böyle hani...
Nedir farkınız?
Hangi konuda?
Diğer atölyeler.
Diğer atölyelerden farkımız şu. Herhangi bir enstrüman istemiyoruz. Herhangi bir dayatmacılığımız yok. Şuradaki müzik atölyesinde olduğu gibi. Her şeyle müzik yapabiliyoruz.
Ne mesela?
Teneke, soda şişesi, çatal, tencere, tava hep aynı hava gibi. Böyle birazcık daha çapulcu ruhunu yaşatmaya çalışıyorum.
Biraz popüler kültüre e, akışımız var diyorsun.
Yani popüler kültür demeyelim isterseniz bunu.
Söylemleriniz öyle ama.
Söylemlerim de popüler değil beyefendi.
Yani bizim en azından gözlemlerimiz o şekilde ama şimdi ritim atölyesinin birçok enstrümanla yan yana gelebileceğini, farklı araçlarla da birlikte müzik yapılabileceğini söylüyorsunuz. Ama insanların evet görüyoruz yani diğer atölyelere göre daha az listeniz var. İnsanların
Benim yazım küçük olduğu için Onurcuğum, o yüzden list, benim yazım küçük olduğu için Onurcuğum, yani normalde sayı evet birbirlerine çok yakın. Ama dediğim gibi yazım küçük yani. Sayı birbirine yakın.
bir şişeyle bize örnek gösterebilir misiniz? Hani daha demin dediniz ya çatalla, kaşıkla, şişelerle, soda şişesiyle her türlü araçla biz e, müzik yapabiliyoruz. Hiçbir dayatmamız yok. Bir örnek alabilir miyiz sizden?
Yani mesela şişeyi vurduğumuzda ses çıkıyor ya. Bunu duyuyorsun.
Yani tahtaya da vurunca ses çıkıyor da ama bunun başka bunun başka bir e, ritmik havası olması gerekmiyor mu sizce?
Evet, tahtayla da yapabiliyoruz. Tabii ki de olması gerekiyor. Bütün hepsinin uyumuyla yalnız elimdeki şişeyle.
Biz de bir örnek istiyoruz sizden.
Yani şu şişeyle en fazla civciv çıkacak, kuş çıkacak yaparım sana.
E yapın. Sizi bekliyoruz.
Tamam.
Gerçekten çok, çok başarılı. E, tüm kamp katılımcılarını ritim atölyesine bekliyoruz. Bütün atölyelerden daha iyi oldu kesin. Arkadaşın da gösterdiği çaba ön safhada. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Merhaba, e, kamp komitesinden e, Barış İpek'ten e, ş- bir röportaj yapacağız. E, kamp katılımcılarına e, bir uyarıda, e, nasıl bir uyarıda bulunursunuz onlara dair?
Ya ben özellikle kendi alanımdan uyarıda bulunayım. Madem böyle bir şey yaptık. Ben temizlik alanında görevliyim arkadaşlar. Ee, herhangi bir sıkıntınız olduğunda beni bulabilirsiniz. Ee, kolaylıkla kamp masasından. Ama bunun dışında özellikle e, tuvaletlerde, lavabolarda dikkat edersek ve yani peçeteleri vesairenin tuvalete atmaması dikkat edersek. Çünkü çok kolay tıkanıyor. E, ayrıca da e, bir birçok noktada çöp kovaları var. Yerlere çöp atmazsak, bunda dikkatli olursak, gezi ruhundan aldığımız bu inançla bu kampımızı alanımıza yaşatırsak çok sevinirim.
Seni tanıyabilir miyiz?
De tanıyabilirsiniz.
Adınızı alırsak çok güzel olur.
Taylan Emre Gülmez.
E, kampın ilk günü nasıl geçiyor Taylan?
Kampın ilk günü güzel geçiyor. Çok rahat yerleşim sorunu yaşamadık. Benim zaten altıncı kampım. Kameraya da bir şöyle bakayım. altıncı kampım.
Merhaba kamp katılımcısı. Kampın ilk günü nasıl geçiyor?
Süper.
Gayet eğlenceli. Deniz çok güzel. Her şey çok güzel.
Yani deniz dışında bir şey yaptın mı? Bizle paylaşmak istersen.
Hayır. Hayır hayır. Geçtik biz.
Son olarak bir atlayışını çekersek.
Çocuklara kötü örnek olmasın.
Bugüne dair e, şehir merkezine gittik bir Dikili'ye, alışveriş yaptık, eksiklerimiz vardı. Geri geldik. Duş aldık, sonra kamyondan su çektik. <laughs> Okey. Orada bir terledik tekrar, şimdi oturuyoruz.
Kampın ilk günü nasıl geçiyor?
Gezmek de geçiyor. Deniz, güneş öyle geçiyor yani.
Yani hiç panel, forum, benim öyle şeylerle ilgim olmadı.
Hayır hayır yok. Deniz, kum, güneş tatile geldik buraya.
Tatile gel tatile geldik diyorsun yani.
Yani
Tatile. Sen ne demek?
Vallahi bana dört yıldızlı otel dediler. Üç yıldızlı çıktı. Ben onun yüzünden bayağı mutsuzum yani bu.
E, bir yıldızın parasını alacaksın herhalde.
Bir yıldızın parasını aldık.
Aldınız mı? Ne kadar aldınız?
Ne kadar aldık abi?
iki yüz üç yüz almıştır.
iki yüz üç yüz arası ücreti varmış.
Adınızı alabilir miyim?
Başak.
Ee, Başak, e, kamp, ilk kampın ilk günü nasıl gidiyor?
İşte denize falan giriyoruz.
Yani sabahtan beri ne yaptın?
Ay, şu anda çok gerildim.
Heyecanlı bir arkadaşımız. Ee, adını öğrenebilir miyiz?
Orkan.
Orkan, kampın ilk günü nasıl geçiyor?
Ben yanlışlıkla geldim buraya ya. Kars'a gidiyorduk biz, yanlış trene binmişiz ya.
Nasıl yani? Yanlış trene binmişsiniz. Aa, söylenene göre siz e, tren yolda arıza yapmış, e, treni süre süre geldi.
He ya, treni sürdürdüler bize. Bir tane orada uzun saçlı kıvırcık bir tane çocuk var. Zorla kırbaçlaya kırbaçlaya döve döve sürdürdüler treni. Konya'dan başladık sürmeye. Kütahya'ya kadar.
E, kampın ilk günü nasıl?
Berbat.
Neden?
Yatacak yer bulamıyoruz kendimize.
Yatacak yer.
Yatacak yer.
E, kamp komitesi buna dair bir şey yapmadı mı?
Vallahi bekliyoruz ama pek bir atraksiyon yok gibi.
Deniz sabah kampa geldiğinde kimse onun karşılamaz, ilgilenmez. Adeta okyanustaki ıssız bir ada gibidir. Boynu eğik, yoluna devam eder. Kimse kendisiyle ilgilenmeyince başının çaresine bakmak ister. İlk önce çadıra yönelir, sonra vazgeçip yardım ister. Ama çabaları başarısızdır. Tıpkı sonbaharda dökülen yaprak gibi solgun ve mutsuz. Bir evin kapısını çalar, tekmeler ama sesini duyuramaz. Çabaları boşunadır. Onu duyabilecek tek bir komite üyesi yoktur.
Evet değerli kamp katılımcıları. Az önce Deniz'in dramını hep beraber izledik. Kendisi bu sabah kampımıza katıldı fakat kamp komitesi ona ne bir tas yemek, ne bir kalacak çadır, ne de yardım eli uzattı. Ama biz kamp komitesinin bu açığını kapatıyoruz. Kamp televizyonu, Kamp T V olarak ve Deniz'e yardım elini uzatıyoruz. Deniz'in artık kalacak bir yeri, yiyecek bir ekmeği var. Umarız kamp komitesi Deniz gibi nice gencimizi bu başarısızlıklarıyla daha fazla mağdur etmez ve kendisine bir çeki düzen verir.
Artık onun başını sokabileceği bir sıcak yuvası, ekmeğini banabileceği bir tas yemeği vardır. Bu Kamp T V sayesindedir. Not: Kamp T V bir toplumsal sorumluluk örneğini yerine getirdiği için kamp komitesinden teşekkür beklemiyor.
Açılın doktor. Çekilin, ben güvenliyim. Çekilin, ben güvenliyim.
Ne oldum ya?
Savunun lan, daha neler?
Kampın ilk pansumanı.
Kampın değil, benim ilk operasyonum. <laughs> Hep bunu yapmak istemiştim.
Her şeyin ilki.
Niye ayarlıyorsun?
Anıl, Anıl şunu çeksene, ben çekemiyorum.
Bas.
Kapalı telefonu geç.
Ağlama, ağlama. Sen şuradan kötü tabii. Yani denize girme meselesi sıkıntılı şimdi o halde.
Girişin oradayım ben.
Adem, Çırak, içeriden izole bant getir, bant yok.
Girişteyim abi.
Bant. dört yüz dört.
Şurada bir şey var ama.
Ne var lan? Buraya bir şey. Hadi şu Adem ne oldu bant ya? Abi U dört yüz dört falan da olur ya. Beyaz tutkala da kabul edeceğim. Biraz tabii tuhaf olacak ama şunu idare edelim abi.
Hocam bir sıkıntı çıkmasın.
Ha?
Bir sıkıntı çıkmasın. Hocam makas.
İdare et.
Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Orada da bunu görelim. Abidik gubidik, abidik gubidik. Orada da bunu görelim. E biz buraya çadırlarımızı kurduk. Ben istediğim yerde çadır kurarım. Efendim işte bir tane olurmuş. Bir tanesi olsun da diğerleri de işte. yüz otuz gırgır motoru, yetmiş yakın tenezzüh motoru, sekiz yüz elli balıkçı motoru bulunuyor. E biz buraya çadırlarımızı kurduk. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Orada da bunu görelim. Abidik gubidik, abidik gubidik. Orada da bunu görelim. Galiba yoruldunuz. Yoruldunuz mu?